Tekrar merhaba. Paket Delivery Process konusu var bu modülde. Yine Ethernet LAN başlığı altındaki küçük bir yine konu. Aslında bu konuya daha evvelden değindik. Fakat konuyla ilgili olarak burada yeniden bir hatırlatma söz konusu. Biraz daha özet halini konuşuyor olacağız. Şimdi cihazlar arasında iletişim göz önünde bulundurulduğunda kullanıcılar arası switch Layer 2'de çalışan bir cihaz. Layer 2 tabanlı çalışan uygulama örnek MAC adresi, Media Access Control. 48 bitlik bir bilgi ve her fiziksel cihaz kablolu ya da kablosuz networklere bağlanabilen her cihazın bir MAC adresi mevcut. Örneğin cep telefonlarımızda da bu bilgi var ama IMEI numarası diye geçiyor. İşte PC'lerimizin wireless adaptörlerinde de var. Kablolu adaptörlerinde de var. Kullanılmadığı yer yok. Fiziksel olarak cihazları birbirinden bağımsız şekilde tanımlayan bilgi demiştik. Yine bu bilgimizi hatırlamış olduk. MAC adreslerinin Layer 2 mertebesinde switchler tutabiliyor. Switchlerin üzerine geldiğinizde yönetilebilir bir switch ise MAC adresini show MAC address table diye komut çalıştırdığınızda üzerindeki bütün MAC adreslerini statik ve dinamik olarak öğrendiği bütün MAC adreslerini sizlere listeleyip ekranda gösterir. Layer 3 mertebesine geldiğimizde switch'imiz yine mevcut. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi Layer 3 switchlerimizde mevcut olabilir. Ne demekti Layer 3 switch? Hem Layer 2 hem Layer 3 operasyonlarını, yani hem MAC adresi hem IP operasyonlarını gerçekleştirebilen cihazlar demekti. Her şurada NOS deniliyor. Network Operating System, tekrardan hatırlamış olduk. Her Layer 3 cihazda Network Operating System'de Layer 3 adres formatını cihazlarımızın üzerindeki işletim sistemi zaten tutuyor. Bu işlemler yapılırken network üzerindeki adreslemeyi OSI sayesinde NSAP protokolü sayesinde gerçekleştiriliyor. IP kullanılırken TCP/IP vasıtasıyla, yani IP alma işlemi olumlu ya da olumsuz olduğunda size bir şekilde cevabını IP aldım ya da alamadım diye veren protokol TCP. İnternet protokolde zaten 3. katmana çıkıldığı zaman her kullanıcıya verilen MAC adresi gibi ama MAC adresine göre daha rahat değiştirilebilen ve elle çok fazla müdahale edilebilen, kullanıcıları birbirlerinden bağımsız halde tanımlayabilen 32 bitlik bir bilgi IP versiyon 4'te.
Bu bilgiyi de aktardıktan sonra gelelim bir sonraki konuya. Şimdi host to host packet delivery process. İki bilgisayar arasında iletişim adımlarının kaynaktan hedefe paketin teslim edilme aşamaları aslında 10 adımdan oluşuyor. Biz bunu daha evvelden 20 adımlı kısmını konuşmuştuk ama orada da biraz özet yaptık. <clears throat> Pardon. Application data. Buradaki A kullanıcısı B kullanıcısına switch üzerinden data yollayacak. Yollamak istediği datanın içerisinde burada zaten sesli düşünür baloncuklar konulmuş. Network üzerinde ben bir data yollayacağım. 3.2 bilgisayarına yollamak istiyorum. Ama ihtiyacım kararlı bir connection yok deniliyor. Kararlı bir connection'dan kastı bu kullanıcıya henüz ulaşmadığı için nasıl gideceğini bilmiyor. Transport katmanına inildiğinde ben UDP ile bilgimi yollamak istiyorum. Datamı yolladım. Ve datam şu anda burada. Application datam burada ve karşı tarafa yollayacağım. Yani ilk aşamada broadcast atacağım diyor. Bu cihazın IP adresi ve MAC adresi bilgisi. Bu cihazın IP ve MAC adresi bilgisi burada gördüğünüz gibi. Prosesin ikinci adımına geçersek UDP ile yollayacağını belirtmişti. UDP header'ı koydu. Application'ın kendisini koydu. Source IP A bilgisayarın trafiği biz bu yönde, yani soldaki bilgisayardan sağdakine göre düşündüğümüz için source yani kaynak kendisi. O yüzden kendi IP'si burada yer alıyor. DST Destination IP adres bu bilgisayara göre soldan sağa doğru destination bilgisayar bu olduğu için bunun IP adresi yer alıyor. UDP header'ı ve application data'nın kendisi var. Bu bilgi karşı tarafa yollanmak üzere hazırlandı ve yollanmak üzere switch'in ilgili portuna, bağlı olduğu portuna bu data iletildi. Ardından ARP Address Resolution Protocol sayesinde 3.2'ye mi gitmek istiyorsun, ben bunu biliyorum diye switch'ten bir cevap döndü. Biz 3.2'nin ARP table'ında ya da MAC table'ında olduğunu dair bir fikrimiz yok. Ama bu eğer senin üzerinde varsa bana MAC adresini söyler misin diye kullanıcımız switch'le aslında burada bir diyaloğa giriyor. Bir sonraki adımda bu bilgi hiç daha evvel öğrenilmemişse, ilk defa gidiyorsa Destination MAC Broadcast sol taraftan sağ taraftaki kullanıcıya olan trafikte, Source MAC kendi MAC adresi gördüğünüz gibi, ARP Request'te karşı tarafa yolladığı ben senin MAC adresini öğrenmek istiyorum sorusunun network dilinde sorulmuş hali. Bu paket switch'e iletiliyor. Switch'e iletilen paket ardından karşı taraftaki kullanıcının bağlı olduğu porttan diğer kullanıcıya da iletiliyor. Diğer kullanıcı bu bilgiyi alıp ARP request mesajına ARP reply diye olumlu anlamda cevap dönmesi bekleniliyor. Destination MAC hala broadcast. Bir sonraki 6. adıma gidildiğinde ARP request mesajını aldım. Source MAC hala karşı tarafınki görünüyor çünkü bu kullanıcı henüz cevap vermiş değil. Cevap verdiğinde trafiğin yönü sağ bilgisayardan soldakine doğru olacak. O zaman kaynak MAC ve destination MAC, source MAC ve destination MAC değerleri burada yer değiştiriyor olacak. Bir sonraki aşamaya, yani 7. aşamaya baktığımızda sağ taraftaki bilgisayar ARP reply mesajını aldı. Özür dilerim. ARP reply mesajıyla karşı tarafa datayı yollamak üzere hazırladı ve yolladı. Artık baktığınızda source MAC kendi MAC adresi, destination MAC karşı tarafın MAC adresi. ARP reply mesajı da karşı tarafa yollanmak üzere yola çıktı. Cevabını yolladı. Source MAC ve Destination MAC bana göre bu dedi. İlgili portuna, switch'in bağlı olduğu ilgili portuna sağ taraftaki bilgisayar soldakine bu bilgi teslim edilmek üzere iletildi. Bu bilgiyi alan switch soldaki bilgisayarın 3.1 bilgisayarına bağlı olduğu porttan bu bilgisayara source MAC ve destination MAC bu ARP reply mesajıyla cevap döndü diye bilgiyi teslim etti. 9. aşamaya gelindiğinde source MAC ve destination MAC adresleri yine bu kullanıcı dilinde bakıldığında source MAC kendi MAC'i, destination MAC karşı tarafın MAC'i, ARP reply mesajı da zaten paketin içerisinde yer alıyor. Karşı tarafın bilgisi olduğunu burada görebiliyoruz. Host to host paket delivery prosesin son aşaması. Bir data yollanacaktı bu paketin içerisinde. UDP ile yollanılacaktı. En başta kullanıcı, soldaki kullanıcı ben bu şekilde UDP'yi kullanarak yollamak istiyorum dedi. Onun bilgisi yer alıyor. Bu kullanıcıya göre gitmek istediği IP makine sağdaki. Onun IP adresine 3.2. Yani soldaki kullanıcıya göre destination IP 3.2. Soldaki kullanıcı source IP adresi kendisi 3.1. Source MAC adresi kendisi. Destination MAC adresi soldaki kullanıcıya göre şurası. Yani bu kullanıcının MAC adresi. Bu bilgiler ışığında en son paket tek parça anlamlı bir şekilde gösterildi. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında iki kullanıcı arasında host to host, yani makineden makineye paket iletim aşamasını TCP/IP referans modeline göre biraz daha daraltarak, özetleyerek incelemiş olduk.
Konumuzu genel anlamda toparlayıp özetleyecek olursak, Layer 2 adreslemenin MAC adresi seviyesinde olduğu, Layer 2 adresleme denilince aklımıza MAC adresi geleceğini, Layer 3 denilince Layer 3 adresleme konusunda IP adresi geleceğini, MAC adresi denildiğinde MAC adresi tutan cihazın switch olduğunu, IP adresi denildiğinde IP table tutan cihazın router olduğunu ve MAC adreslerinin öğrenilebilmesi için Layer 2 cihazların ARP protokolü ile network'e, Address Resolution Protocol sayesinde network'e announcement yaptığını, ARP request ve ARP reply mesajlarına cevap dönülerek MAC adresi bilgisi çift yönlü taşındığında tekrardan hatırlatmış olalım. Switch'ler de MAC adresini öğrenirken ARP bilgisini Layer 3 seviyesinde IP adresi bazında IP bilgisinin çift yönlü taşınmasını ise ICMP protokolü sağlıyor. ICMP Echo Request, ICMP Echo Reply olmak üzere istek ve cevap paketi var IP seviyesinde. Bu bilgileri de router üzerinden elde etmek mümkün. Yani IP adresi taşındığında aslında o protokol arka tarafta çalışıyor olur. Layer 2 ve Layer 3 seviyesinde MAC, IP, ARP, ICMP gibi birkaç adet protokolü yeniden hatırlamış. İki bilgisayar arasındaki protokolü adım adım incelemiş olduk. Herkese faydalı olduğunu ümit ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.